Tekin Alankaya, dünyanın moda başkentlerinden Paris'in doksan üç bölgesi Sevran'da kırk yıldır terzilik yapan bir emektar. kırk dört yıl önce birkaç yıllığına çıktığı gurbet yolculuğuna hala devam eden Tekin Alankaya ile bu hikayeyi konuştuk.
Tekin Alankaya, dünyanın moda başkentlerinden Paris'in doksan üç bölgesi Sevran'da kırk yıldır terzilik yapan bir emektar.
Sevgili izleyenler, çok uzun yıllar kendi ülkesinden uzakta, gurbette emek veren gurbetçi vatandaşlarımız var. Bunlardan biri ise Paris'in doksan üç bölgesi Sevran'da bulunan kırk senelik terzi Tekin amcamız. Şimdi Tekin amcamızı ziyaret ediyoruz. Bakalım o zamandan bu zamana neler değişmiş, başarı hikayesini dinleyelim kendisinden.
kırk dört yıl önce birkaç yıllığına çıktığı gurbet yolculuğu yarım asra yaklaşan Tekin amca, eşi Fatma Alankaya ile işte bu dükkanda rötuşçuluk yapıyor.
Sevgili izleyenler, kırk yıllık terzi amcamız Tekin amcamızla beraberiz. Şimdi kendisinden dinleyeceğiz bu başarı hikayesini ve gurbetteki bu uzunca geçen yılları. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Sizler de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl?
Sizi bir tanıyalım mı Tekin amca? Çok uzun yıllardır gurbettesiniz. Kaç senesinde Fransa'ya geldiniz? Oradan başlayalım dilerseniz.
Ben bin dokuz yüz yetmiş yedide turist olarak geldim. dört yıl turist çalış kaldım burada. Ondan sonra çalışma, oturma müsaadesi aldım. O günden beri konfeksiyonun ütüden başladık meslek olarak. Ütücü, ondan sonra yuvarlak diyorlar, sürücü. Ondan sonra makineye oturduk. Yavaş yavaş tercih bu işe başladık yani. kırk sene hala bırakamadık.
Şimdi de hala bırakamadınız.
Gidiyoruz yani, evde domisil olarak çalıştık. yirmi yıldır da bu dükkanda çalışıyorum.
Peki o zaman da nasıldı bu özellikle e, konfeksiyon işi, işte rutuş işi, şimdi nasıl? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi eskiden ilk zamanlarda konfeksiyon çok güzel idi.
Hı hı.
Yani Sentiye, Strasbourg Saint-Denis'de çok güzel mağazalar vardı.
Hı hı.
Orada çalışırdım. Zaten Paris deyince konfeksiyon.
Hı hı. Modanın başkenti.
Evet. O bitince bu işten anlayanlar buna döndü.
Hı hı.
Bazıları da inşaata döndü, bazı arkadaşlarımız. Tabii şimdi bir ekmeğimizi yiyoruz çok şükür.
Hı hı. Hı hı.
Geçinip gidiyor torunlarına, çocuklarına beraber.
Çok uzun yıllardır sizi zaten herkes tanıyor, özellikle bu bölgede. Ee, ben bırakmak istedim ama onlar da beni bırakmıyorlar. Devam ediyorum bu şekilde demiştiniz. Bunu nasıl yorumlarsınız? Ee, çok uzun yıllardır mesela kaç senesinden bu yana sabit müşterileriniz var?
yirmi yıldır daha önce bu dükkan bir arkadaşımdı, ondan devraldım ben.
Hı hı.
Ondan, onun müşterilerine beraber otuz bir senelik bu dükkan.
Hı
Müşterilere hizmet ediyor. İnşallah emekli olana kadar da götürecek. Hem torunlar yanımızda.
Hı hı.
Başka da şeyimiz yok, alternatifimiz.
Peki siz de buraya gelirken yetmiş yedide geldim dediniz. Geldiğiniz zaman ya ben birazcık para biriktiririm sonra Türkiye'ye, ülkeme dönerim dediniz mi?
Aynen, aynen. O zaman tabii on sekiz yaşındaydım. Ortaokulu bitirdim, geldim.
Hı hı.
üç beş sene askerlik zamanına kadar çalışır. beş on kuruş biriktirir, dönebilirik diye. Ama hala ev aldık buralardan, yerleştik.
Hı hı.
Dedik yani evin borcunu biter, döneriz dedik on beş yıllığına. Onu da yine dönemez. Şimdi de çocuklar, torunlar bizleri bağladı.
Hı hı.
İnşallah bundan sonra herhalde emekli olduktan sonra biraz Türkiye'de, biraz burada ömrümüz ne kadar yeterse.
Hı hı. Allah uzun ömürler versin. Peki Türkiye ile e, bura arasındaki özellikle senin mesleğinle alakalı neler söylersin? Farklılıklar var mı? İlla ki vardır.
Biz burada e, ke, ölçüm yap, şey yapmıyoruz, ölçü alıp da hazır dikmiyoruz.
Hı hı.
Sadece rutuş yapıyorum ben burada.
Hı hı.
Yoksa benim e, çekirdekten yetme mesleğim değil benim. Bu terzilik demek yani çekirdekten iğne çekip biz havadan inme mesleğimiz bizim.
Hı hı.
<laughs>
kırk yılınızı vermişsiniz, öyle demeyin. Dile kolay.
Aslında bu rutuşçuluk da bu şey e, hakikaten o da bir meslek yani.
Hı hı. Şimdi Tekin amca, her başarılı erkeğin arkasında bir bayan vardır denir. Evet. Sizin de arkanızda Fatma teyzemiz var.
Evet.
Bununla ilgili neler söylersiniz? Çok uzun yıllardır da onunla birlikte size yardımcı oluyor sanırım.
kırk bir yıldır beraber evliliğimiz var. Allah'a çok şükür bugüne kadar birbirimizi hiç incitmedik. Hala aynı şeyler birbirimize saygımız, saygınlığına devam ettiriyor.
Maşallah, Allah uzun ömürler versin her ikinize de. Ee, sağlıkla daha uzun yıllar diliyorum ben. Evet değerli izleyenler, biz bugün kırk yıllık emektar terzimiz Tekin amcamızı ziyaret ettik. Çok da hoş, keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Biz buradan ayrılıyoruz fakat Vizyon birbirinden özel konu ve konuklarla devam ediyor efendim.